Merhaba arkadaşlar. Kezim, kedimiz çok kızgınlıkta, çiftleştirmek istemiyoruz. İmkanımız yok ya da kedimiz çiftleşecek durumda değil. Ee, kısırlaştırmamıza daha henüz var diyelim. Biz bunun kızgınlığını alacağız. Nasıl alınacağını göstereceğim size. Enseden tutuyoruz. Erkek kedinin yaptığı görevi hissetmesi için. Sonra kuyruğunu ne tarafa yatırıyorsa o tarafın kuyruk köküne sertçe bastırıyoruz. Şimdi bitti. Takip edelim. Evet, işlem başarıyla tamamlandı. Yuvarlanmaya başladığında çiftleşmiş gibi hissettiği için, kendini mutlu hissettiği için şu an yuvarlanıyor.